Kültür ve Turizm Bakanı Nuri Ersoy, Türkiye'nin dünyada turizm konusunda ilk 5'te yer aldığını belirterek, turizmden 60 milyar dolar gelir elde etmeyi hedeflediklerini vurguladı.
4 yıl önce yalnız bir bölgede ve bir şehirde başladığımız Kültür Yolu Festivali'ni 4 yıl gibi çok kısa bir sürede 7 bölgeye ulaştırmayı başardık. Bu yıl 16 şehrimizde gerçekleştirdiğimiz festival, ülkemizin en büyük ve en zengin marka projelerinden biri haline geldi. Şehirlerimizin marka değerine önemli katkılar sağlayan festivalin kapasitesini inşallah her yıl daha da yukarıya çekeceğiz. Kültür ve sanatla bütünleşmiş bir turizm vizyonuyla ortaya konan kültür politikalarının bir sonucu olan Türkiye Kültür Yolu Festivali, katılımcı sayısı ile bugün dünyanın en büyük festivallerinin başında geliyor. 4 yıl içinde Avrupa'nın en seçkin kültür sanat festivallerini bünyesinde barındıran Avrupa Festivaller Birliği üyeliğine kabul edilmemiz ne kadar başarılı çalışmalar ortaya koyduğumuzu da göstermekte. Değerli Gaziantep'li hemşehrilerim, çok kıymetli basın mensupları. Bu konuyla ilgili bir hususun altını özellikle çizmek istiyorum. Ülkemiz turizm konusunda dünyanın en güçlü potansiyeline sahip ülkeleri arasında bulunmakta. Ancak bu potansiyel geçmiş dönemlerde maalesef çok doğru değerlendirilemedi. Türkiye'de turizm dendiğinde sadece deniz, kum, plaj anlaşılıyordu. Fakat doğa harikası sahillerimizle ilgili dahi gereken çalışmalar maalesef yapılamamıştı. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde turizm konusunda devrim niteliğinde kararlar alarak Türkiye'de turizmin niteliğini arttıracak, turizmi 12 aya çıkaracak ve Türkiye'nin dünya turizm pastasından çok daha güçlü bir pay alabilmesini sağlayacak çalışmalar yaptık. Yapmış olduğumuz bu çalışmalar neticesinde bugün Türkiye dünya turizm konusunda ilk 5'te yer almakta. 2002 yılında ülkemize 13 milyon turist gelirken turizmden elde ettiğimiz gelir 12 milyar dolardı. Bugün biz 60 milyon turist hedefine doğru emin adımlarla yolumuzda ilerlerken 60 milyar dolar gelir elde etmeyi hedefliyoruz. İşte bu başarıların altında doğru politikalar geliştirmek ve alınan kuralları uygulama iradesi yatmakta. Bu doğru politikalardan biri de her yaş ve kesimden vatandaşımızın kültür ve sanatın her dalına kolay ve yoğun şekilde erişim sağlayabildiği bu tarz festivallerdir.
2021 yılında 2000'den fazla sanatçının katılımıyla başlayan festivalimize her geçen dönem Türkiye ve dünyadan farklı sanatçıları ve sanat kurumlarını dahil ettik. 2023 yılına gelindiğinde festivale katılım sağlayan sanatçı sayısı çok daha yüksek seviyelere ulaştı. Bu yılki hedefimiz ise bu sayıları çok daha yukarılara çekmek. Gerçekleştirdiğimiz etkinliklere halkımızın katılımı, sanatseverlerin yoğun ilgi göstermesi nedenle doğru bir çalışma yaptığımızı da gösteriyor. Ayrıca turizmdeki başarımızın altında yatan nedenlerden biri de turizmdeki çeşitliliği arttırıp tarih, inanç, kültür, doğa, sağlık, gastronomi gibi alanlarda da önemli çalışmaları hayata geçirmek olmuştur. Gastronomi dendiğinde de artık sadece Türkiye'de değil, dünyada ilk akla gelen şehirlerden biri de Gaziantep'tir. Şehrimizin bu konuda sahip olduğu potansiyelin farkındayız. Tarihi İpek Yolu'nun üzerinde bulunan Anadolu tarihi boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, mimarisi, doğası ve benzersiz gastronomi kültürüyle herkesi kendine hayran bırakan kadim Gaziantep'in marka değerine katkı sağlayacak çalışmalara her zaman destek olduk ve destek olmaya devam edeceğiz. Evet, Gaziantep bugün sahip olduğu tarihiyle, kültürüyle, ekonomisiyle, turizm imkanlarıyla ve gastronomisiyle ülkemizin önde gelen şehirlerinden biri. Fakat bize ve hatta hepimize bu konuda düşen ise bu özel şehrin tüm güzelliklerini, tarihini ve değerlerini daha da görünür ve bilinir kılıp dünyaya tanıtabilmektir. İşte biz bu anlayışla aylardır özenli bir şekilde çalışarak Gastro Antep Kültür Yolu Festivali için 9 günlük bir program hazırladık. Bu yıl ikinci kez Türkiye Kültür Yolu Festivali rotasında yer alan Gaziantep'te festival 14 Eylül Cumartesi günü, yani yarın başlıyor ve 22 Eylül Pazar gününe kadar konserler, sergiler, söyleşiler ve her yaşa uygun etkinliklerle devam ediyor. Festival kapsamında 50'ye yakın noktada 500 civarı etkinlik planladık. 1000'e yakın sanatçımız da sanatseverlerle buluşuyor olacak. Bu kapsamda tam 21 noktayı festival lezzet durağı olarak belirledik. Belli kriterlerle seçtiğimiz bu noktalarda asırlara dayanan lezzetleri hikayesiyle, malzemesiyle ziyaretçilerimiz deneyimleme imkanına sahip olacaklar. Ayrıca şehirdeki kültür sanat mekanlarının, müze ve ören yerlerinin hemen hemen tamamı festivalimize ev sahipliği yapacak ve sanatseverlerimizi misafir edecek. Değerli konuklar, öte yandan güzel bir gelişmenin de müjdesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Kültürel mirasımızın en nadide parçaları, Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü Kaçakçılıkla Mücadele Dairesi Başkanlığı'nın çalışmalarının ardından 14 tarihi eserimiz daha yeniden vatan topraklarında.
Bubon Antik Kenti kökenli, evet. Bubon Antik Kenti kökenli iki bronz heykel başı ve anıtsal boyutlarda bir bronz kadın heykelinin yanı sıra çeşitli, çeşitli dönemlere ait seramik eserler, madeni paralar, bir mücevher parçası ve Osmanlı dönemine ait iki hançerden oluşan 14 arkeolojik ve etnografik eser yıllar süren çabanın ardından yeniden milletimizin kültürel mirasına bu gece itibariyle, dün gece itibariyle katıldı. Türkiye'nin tarihi zenginliklerini koruma kararlarıyla yürüttüğümüz bu çalışmalarda Manhattan Bölge Savcılığı ve Amerikan İç Güvenlik Soruşturma Birimine destekleri için özellikle teşekkür ediyorum. Doğduğu topraklara dönen son eserlerimizle birlikte 2024 yılında 35 eserin şu ana kadar iadesi sağlanmış oldu. 2018 yılından bu yana 7839 eser ülkemize dönerken 2002 yılından bu yana 12.154 eserin Türkiye'ye dönmesini sağladık. Bu eserler binlerce yıllık geçmişimizin ve köklü mirasımızın sembolleri olarak ait oldukları yerlerde korunarak gelecek nesillere aktarılacak. Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak Gaziantep'in kültür ve sanat hayatına her alanda katkı sağlamaya devam edeceğimizi sizlerin huzurunda bir kez daha ifade etmek istiyorum. İnşallah hep birlikte el ele vererek kadim şehrimiz Gaziantep'in dünyadaki yıldızını daha da parlatacağız. Bu güzel şehrin gelişimine katkı sağlayan herkese ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyor. Gastroantep Kültür Yolu Festivali'nin hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Gastroantep'i biz yıllardır yapıyoruz. Ama ne zaman ki geçen yıl Abdülhamit Bakanımla, vekillerimle kurban olayım Sayın Bakanım bizi şu kültür yoluna dahil et deyince biz evrensel bir bakışla bir dünya şehri normuna geldik. Bir taraftan hakikaten mağdurların sesi olan Türkiye'nin dik duruşu, sağlam duruşu, insani duruşu, küresel vicdan duruşunun ne kadar önemli olduğu bir zaman dilimine şahitlik ediyoruz. Bu şahitliğimizde kültür bir kimliktir. Medeniyetimizin aynası ve özüdür, mayasıdır. Bizi biz yapan değerlerdir. Bizi diğer ülkelerden ayıran şey bu duruştur. Kültür yolunun, bizi biz yapan medeniyet yolunun ne kadar önemli olduğu bir zaman diliminden geçiyoruz. Bizi biz yapan değerlerde kültür dediğimiz şey Anadolu irfanıdır. Ahi Evran'dır. Bu şehir misafirperverdir. Bu şehir Ahi Evran'ın devamı olan bütün değerlerle özümsemiş hoşgörü ve merhamet şehridir. Kültür ve sanat dediğiniz şey bizi birleştiriyor. Bakın bütün partilerden burada il başkanlarım, seçilmiş belediye başkanım var. Bizi birleştiriyor, kapsatıyor, bizi bir araya getiriyor, bizi iyileştiriyor. Aklı selim, kalbi selim, zevki selim bir şehir için, mutlu şehir için yapacak çok işimiz, gidecek çok yolumuz var.
Yemek dediğiniz şey yemek sanattır diyor. Yemek dediğiniz yemek sanatı senin diyor tencerede gördüğün coğrafyadır. Kıymetli Bakanım, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bıraktığı en büyük mirastır bilim ve akıl. Bilim ve akılla birlikte o coğrafyanın içerisindeki alaca çorbanın, Mezopotamya'nın en güzel nohudunun, maltıkasının, makarnalık ununu yetiştiren bir şehrin Doğu Akdeniz'e geçen hattıyız. Gastronomiye gastroekonomi dedik. Bilerek söyledik. Bu şehri eğitim şehri, bilim şehri, spor şehri, kültür ve sanat şehri yapacağız. Hep birlikte başaracağız. Bu şehri sevgi tohumu ekeceğiz. İyilik kazanacak, yaşatanlar kazanacak. Gaziantep modeli, bir Türkiye, bir dünya modeli alana kadar, kültür ve sanat hak ettiği yeri bulana kadar, Bakiler, Mimar Sinanlar, hakikaten bilim adamları, küçük Buhara'yı büyük Buhara yapana kadar hep birlikte çalışacağız diyor. Zafer çalışanların, zafer inananların olacak diyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyor. Çok teşekkür ediyorum.